Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün size 5 farklı konudan 5 farklı öğretici soru çözmeye çalışacağım. Birinci konum logaritma. Logaritmadan bir eşitsizlik sorusu çözmeye çalışacağım şimdi size. Hemen soruma bakıyorum. Logaritma 8 tabanında x eksi 3 artı logaritma 64 tabanında 256 küçük eşittir 2 eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye sormuş. Bu tarz sorularda ilk şuna bakmanız lazım. Logaritmanın tanım aralığını bilmeniz lazım arkadaşlar. Logaritmanın tanımlı olması için şuraya yazıyorum. Logaritma a tabanında b'nin tanımlı olabilmesi için bir kere b'nin sıfırdan büyük, a'nın sıfırdan büyük, bir de a'nın birden farklı olması gerekiyor. O zaman şurada x eksi 3'ün kesinlikle bir sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani 3'ü karşıya atarsam x'in 3'ten büyük olması gerektiğini biliyorum. Bunu köşeye yazdım. Şimdi bir de burayı düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğim? Şöyle düzenleyeceğim. Burası logaritma 8 tabanında x eksi 3 olarak kalsın. Artı şurayı düzenliyorum. Logaritma 64 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 2'nin 6. kuvveti. 256 2'nin 8. kuvveti arkadaşlar. Küçük eşittir 2 oldu. Düzenlemeye devam ediyorum şimdi. Logaritma 8 tabanında x eksi 3 artı 8'i başa çarpım olarak 6'yı bölü olarak atıyorum. 8 bölü 6 çarpımında logaritma 2 tabanında 2 küçük eşittir 2 oldu. Peki logaritma 2 tabanında 2 1'e eşittir zaten. 8 bölü 6'yı karşıya atarsam logaritma 8 tabanında x eksi 3 küçük eşittir 2 eksi, sadeleştirdim arkadaşlar bunları. 2'ye böldüm ikisini de 4 bölü 3 oldu. Düzenleyelim tekrar. Logaritma 8 tabanında x eksi 3 küçük eşittir 2 bölü 3 oldu. Şimdi x eksi 3 küçük eşittir 8'in 2 bölü 3. kuvveti. Arkadaşlar 8'in 2 bölü 3. kuvveti demek 8'in karesini alıyorsunuz. 64. 64 neyin küpüdür? 4'ün. Yani x eksi 3 küçük eşittir 4 olmuş oldu. 3'ü karşıya atarsam x eksi 3 küçüktür. Küçük eşittir 7 oldu. X dediğim 7'den küçük eşit olacakmış. X dediğim 3'ten büyük olacak arkadaşlar. O zaman 3'ten büyük 4 artı 5 artı 6 artı 7, bunların da toplamı arkadaşlar 22 yapmış oldu. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Şimdi geçtim ikinci soruma. Permütasyon ve kombinasyonu bir hatırlayalım arkadaşlar. Pn'in re'lisi n elemanlı bir kümenin r elemanlı permütasyonlarının sayısı, Cn'in re'lisi n elemanlı bir kümenin r elemanlı kombinasyonlarının sayısı olmak üzere P 15,2 eşittir 3x, P 13,2 eşittir 10y olduğuna göre C 14,3 yani kombinasyon ifadesinin x ve y türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar permütasyonu ben şuraya bir yazayım sizin için önce. Pn'in re'lisi eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Kombinasyonu yazayım. Cn'in re'lisi Eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir. Tamam. Şimdi şu permütasyonu yapıyorum bakın. 15 faktöriyel bölü 15'ten 2 çıkardım. 13 faktöriyel eşittir 3x. Şunu düzenliyorum. 13 faktöriyel bölü 13'ten 2 çıkardım. 11 faktöriyel eşittir 10y oldu. Şimdi şu 15 13'e kadar açarsam 15 çarpı 14 kaldı burada. 15 çarpı 14 eşittir 3x. Burada da arkadaşlar 11'e kadar açarsam 11 faktöriyeller gider. 13 çarpı 12 eşittir 10y oldu. Şimdi şu kombinasyonu bir yapalım. C14'ün üçlüsü eşittir 14 faktöriyel bölü 14'ten 3 çıkarttım 11 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 14'ü 11'e kadar açarsam 14, 13, 12 ve 11 faktöriyel bölü 11 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 11 faktöriyeller gitti. 3 faktöriyelde 3, 2, 1'dir arkadaşlar. Şöyle yapalım. 3 kere 2 6, 12'yi 6'ya böldüm. Bakın 14 çarpı 13 çarpı 2 elde ettim. Şimdi buradan sonrası birazcık düzenleme işidir. Nasıl düzenlerim? Şurada 14'ü gördüyseniz eğer, bakın 3'e böldüm, 3'e böldüm 5. Karşıya atarsam 14 yerine x bölü 5 yazabiliyorum. 13 çarpı 12 yerine de bakın 13 çarpı 12 yerine de 10y yazabiliyormuşum. Burada ne var? 13 çarpı 2 var. O yüzden burayı bir 6'ya bölsem, burayı da bir 6'ya bölsem. Bakın burada 13 çarpı 2 kaldı. Eşittir, burayı da sadeleştirmeyeyim. 10y bölü 6 olmuş oldu. Yani bunun yerine de 10y bölü 6 yazabilirim. 14 yerine x bölü 5 yazmıştım. 13 çarpı 2 yerine de 10y bölü 6 yazdım. Arkadaşlar şöyle bunları sadeleştirdim 2. Bunları da sadeleştirdim. X çarpı y bölü 3 elde etmiş oldum. Geçtim 3. sorum arkadaşlar. Dizi sorusu. Pozitif terimli AN geometrik dizisinin ilk n terim toplamı Sn olmak üzere S6 bölü S12 eşittir 1 bölü 65 olduğuna göre S12 eksi S6 bölü A1 ifadesinin eşiti kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şöyle yazayım. Sn eşittir A1 çarpımında 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R'dir. Yani ilk n terim toplamı A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R'dir. Şimdi buna uyarlarsam A1 çarpı 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R bölü S6 yaptım. Şimdi S12 yapacağım. A1 çarpı 1 eksi R üzeri 12 bölü 1 eksi R eşittir 1 bölü 65. Şimdi A1'ler gitti. Paydadaki 1 eksi R1'ler de gitti. O zaman 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R üzeri 12 Eşittir 1 bölü 65 oldu. Arkadaşlar 1 eksi r üzeri 12'yi 2 kare farkından açsanız ne elde edersiniz? Bakın 1 eksi r üzeri 6 bölü 1 eksi r üzeri 6 çarpı 1 eksi artı r üzeri 6 elde edersiniz. O da eşittir 1 bölü 65'miş. Şimdi şunları sadeleştirirsem 1 bölü 1 artı r üzeri 6 eşittir 1 bölü 65 ise arkadaşlar r buradan ne gelir? 2 gelir. R'yi buldum ben. O zaman S12'yi bulabilirim. S12 eşittir A1 çarpı 1 eksi 2'nin 12. kuvveti bölü 1 eksi 2. S6'yı da bulurum şimdi. A1 çarpı 1 eksi 2'nin 6. kuvveti bölü 1 eksi 2 oldu. Şimdi bunları getirip burada yerine yazarsam arkadaşlar, bir de A1 parantezini alırsam A1 parantezinde 1 eksi 2'nin 12. kuvveti bölü eksi 1 eksi 1 eksi 2'nin 6. kuvveti bölü eksi 1 bölü A1 buldum. A1'ler gitti mi? Gitti. Şurayı bir düzenlersem arkadaşlar burası artı oldu. Bu da yukarıyı 2 üzeri 12 eksi 1 artı 1 eksi 2 üzeri 6 yaptı. Şunlar da gitti. O zaman 2 üzeri 12 eksi 2 üzeri 6 bulmuş oldum. 2 üzeri 6 parantezini alırsam 2 üzeri 6 eksi 1 elde ederim. O da eşittir 64. 64 çarpı 63 elde etmiş oldum. 64 63 çarparsam şöyle birler basamağından soruyu çözebilirim. 4 kere 3 12, 6 kere 6 36. Demek ki arkadaşlar 4032'ymiş cevabım diyebilirim. Şimdi geçtim fonksiyonlarda eşitsizlik sorusuna. Bakalım soruya. Grafiği vermiş. Yukarıdaki ikinci dereceden olan y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre sıfırdan küçükken f çarpı gx küçüktür 0 demiş. Bir bakalım. X sıfırdan küçük olduğu taraf burası arkadaşlar. Şimdi eğer çarpımları yani fx ile gx'in çarpımının sıfırdan küçük olması için birinin artı birinin eksi olması lazım. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bakın 0 ile 4 arasındayken ikisi de artı. 0 ile 4 arasındayken ikisi de artıysa arkadaşlar iki tane pozitif sayıyı çarptığınız zaman sıfırdan küçük olma şansı var mı? Yok. O zaman bir kesinlikle yanlıştır. Yani sıfırdan küçük olduğu zamanlar değil de eksi 4'ten küçük olduğu yerlerde daima bu çarpım sıfırdan küçüktür. Ama 0 ile eksi 4 arasını düşündüğüm zaman orada pozitif olacaktır arkadaşlar. O yüzden biri yanlış. Şimdi 1'i elediğim zaman zaten doğru cevabım Bursa gelmiş oluyor. Yalnız 2. Son sorum yine bir trigonometri sorusu. Arkadaşlar trigonometriyi her beşlinin içerisine katıyorum çünkü önemli bir konu. Biliyorsunuz bu sene karşımıza illaki bir 4-5 tane soru gelecek bununla alakalı ki her sene zaten 4 tane soru mutlaka geliyor. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Tanjant 2x çarpı kosinüs 4x eksi sinüs 4x. Arkadaşlar kosinüs 4x eksi sinüs 4x'i gördüğünüz zaman direkt aklınıza iki kare farkı gelsin. O zaman şöyle düzenliyorum. Tanjant 2x çarpı kosinüs kare x artı sinüs kare x Çarpı kosinüs kare x eksi sinüs kare x olmuş oldu. Kosinüs kare x artı sinüs kare x zaten 1'e eşittir. Tanjant 2x yerine de şunu yazalım. Sinüs 2x bölü kosinüs 2x yazdım. Peki kosinüs kare x eksi sinüs kare x'in neye eşit olduğunu biliyoruz. Onun da arkadaşlar kosinüs 2x eşit olduğunu biliyorsunuz. Kosinüs 2x'ler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Sinüs 2x kalmış oldu. Bir beşli daha çözmüş olduk. Umarım arkadaşlar bunlar sizin için faydalı oluyordur. Herkese tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.